Bugün Minecraft dünyamız, bugün kendimize kendi Minecraft dünyamızı tanıtacağız arkadaşlar. İlk önce benim kulübemden başlayalım. Burası Duman'ın kulübesi, yani benim köpeğimin kulübesi. Açalım burayı. Hı hı. Duman burada mı? Evet, Duman ne yapıyorsun? Evet, Duman'ı da gördük. Neyse. Burası benim evim. Burası kırılmış. Şurada benim eşeğim var. Terasta. <laughs> Benim evim. Ben evimi çok severim. Evet. Burada böyle zenginliğimi göstermek için böyle her bloktan koydum böyle. Sonra burada böyle var. Zenginim resmen ya. Demir zengini. Elmas zengini. Burada şeyler var. Böyle cam, cam da çok var bende. Burada odun ya şeyleri. Sonra burada bitkiler. Burada taşlar. Bu taş da elimde kalmış. Evet. Yukarıya çıkalım. Evet. Burası da benim odam. Burada böyle büyü masası, örs. Ondan sonra crafting table, sandık. Sandıkta pek fazla bir şey yok. Sonra burada yatak var. Benim yatağım. Burada tablo. Burada tablo. Burada işte atım var. Ay at diyorum, eşek. Bu kara kaçan. Hı, ben yere koydum şimdi. Evet. Ee, şimdi burası burası benim bahçem. Böyle. Aa, kasap. Burası benim kurduğum kasap böyle. Ana burada Yusuf kasap yapıyordu. Kırmışlar.
Hı.
Neyse. Şimdi e, burada kasap var böyle etler. Burada böyle çalışanların şeyi. Burada böyle etler. Daha yeni açtığımız için pek fazla bir şey yok.
Örümcek.
Bu köpekler de nasıl bağırıyor. Evet, burada benim evim var böyle. Aha, örümcek. Şşt. Beni mi döveceksin lan? Hadi lan sen. Hı.
Oh. Evet. Burası benim ablamın evi. Evet, benim ablamın evi böyle. Yo, aslında burası benim ablamın değil. Hmm. Burası bilmiyorum, böyle bir ev. Burası benim ablamın evi. Burası benim ortanca ablamın evi. Aha. Köpeği var. Böğürtlen. Burada kulübesi var. Balkonuna gidelim. Reklamlar çıkacak böyle ya. Evet arkadaşlar, sonuncu İnşallah artık reklam çıkmaz. Evet, burası ortanca ablamın bahçesi böyle. Evet, yukarı katına çıkalım. Dolu tabela, halı, terası. Bu koltuğu ben onu yapmıştım demir karşılığında. Aşağıda da koltuk. Ay, kırdık. Neyse. İnşallah videoyu izlemez. Evet, ondan sonra burası sandık odası. Ay dur. Burası misafir odası ablamın evinin. Bu cam niye öyleyse. Orada ne var? Ha, kendi kitaplık yapmış. Daha yeni gördüm. Burada tabelalar var böyle. Buralarda koltuk var. Ay işte burası misafir yerinde. Karıştırdım ben de ya. Evet, burada sandık odası var. Bakalım. Oy. Ablam da zenginmiş ha. Maşallah. Oğlum bu ne lan? Benden zengin çıktı kız. Aha, burada burası odası. Baba. Odasındaki sandıklara bakınca fakir görünüyor. Burada yine tab tablolar, burada böyle şeyler yazıyor. Bir şeyler. Bunu buradan bakıyoruz böyle manzaraya. Evet, diğer evlere geçelim. Burası da benim marketim. Yusuf Market. Bu arada benim gerçek adım Yusuf. Evet, burada ne yazıyor? otuz iki tohum, iki altın. Kılıçlar, elmas yirmi demir, taş beş demir, tahta bir demir. otuz iki taş üç demir. otuz iki tohum dört demir. otuz iki toprak iki demir. otuz iki ev bloğu beş demir. otuz iki havuç üç demir. Evet, markette güzel olmuş bu arada. Orada böyle şeyler yaptım. Neyse. Ay.
Yıktık ya. Neyse. Şimdi burası da benim diğer ablamın evi. <laughs> Diğer ablam da fakir maalesef. Orada böyle tabelalar var böyle. Evet, kapısı da çok kötü ya. Burası da benim yeğenimin evi. <laughs> Bir kapısı var, bir kapısı değişik, bir kapısı değişik. Halıları böyle. Bu da pek, yeğenim de pek fazla girmediği için fakir. Ben ona böyle şeyler bırakmıştım. üç elmas falan. Oo bak. Burası böyle. Burası balkonu. Burada böyle konuşuyorlar. Evet. Burası onun sandık odası. Daha hiçbir şey yok. Koymamış hiçbir şey. Bu aralar girmediği için. Oo bak, halı şeyleri güzel olmuş. Burası odası böyle. Buradan izliyoruz. Burada tabela var. Maşallah bütün evlerde de tabela var. <coughs> Evet. Aşağı inelim. Bu evde bu kadardı. Burasını da düzelteceğim ya. Neyse daha değil. Burada portal vardı. Yıktım. Burası benim sattığım arazi. Birisi tabelayı yıkmış. Neyse. Burası benim sattığım arazi. Arka dolu iş için hiç kimse almıyor. Neyse. Burada Furkangil'in binası var. Yeğenimin yani. Evet. Burası böyle şey. Ben onu ben ona burayı kırk demire satmıştım. Aslında burası benim evimde. Ben kendim o beyaz evi yaptım. Bunu burayı kırk demire sattım. Böyle şeyler var. Crafting table falan. Sandıklar. İçine bakalım. Hiçbir şey yok. Oy evet. Oy. Tamam. Burada burası musluk galiba. Evet. <laughs> Evet, sandıklarına bakalım. Buralar boş. Burası dolu. Şuraya bir bakalım şuraya. Bakayım gizli yer yapmış bu. Furkan yeğenim çünkü gizli yer yapmayı çok sever. Şuralara bakacağım. Şuraya da bakalım. Aha! Uy! Bakalım.
O ne lan? Dur dur. Hiç farkında olmaz. Alayım ben bunları. <laughs> Gerizekalı. Şimdi bir bakacak var ya. Diyor ki ana eşyalarım yok. Aa, akşam oluyor. Burası da onun böyle şeyi. Oturma odası. Burada sandıklar var. İçine bakalım. Yeah. Buradaki camı niye kırık? Neyse boşver. Beni hiç alakadar etmez. Evet, yatalım. Evet. Şimdi aşağıya bir inelim. Hmm. Evet arkadaşlar, dünyamız böyleydi. Evet, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Çok iyi oldu. Gizlerim nasıl? Yatak.